Ben Ahmet Akif Sarı, Kızılcahamamlılar Derneği üyesiyim, Danışma Kurulu Başkanıyım. Ankara'yı anlatabilmek için önce Ankara'nın geçmişine bakmak lazım. Ankara, İç Anadolu bölgesinde yurdumuzun merkezinde bulunan bir şehirdir. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek'in belediye başkanı olana kadar ki belediye başkanlarımız döneminde şüphesiz ki bir takım hizmetler almıştır. Fakat Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın Melih Gökçek olmasından sonra Ankara'mızın çehresi tamamen değişmiş. Bizim daha evvel diğer ülkelerde görmüş olduğumuz modern bir yapıya bürünmüştür. Kent hizmetleri yönetimi bilgi ve tecrübe isteyen bir konudur. 1984 senesiydi sanırım. Keçiören Belediye Başkanlığı ile bu göreve belediyecilik ve yerel yönetimler hizmetine gelen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek bu dönemden sonra gerek Keçiören'de gerekse Ankara'da çok önemli hizmetlerde bulundu. Biz de Ankaralılar olarak, bir Kızılcahamamlı olarak kendisinin hizmetlerini gözlemledik. Ben bir belediye başkanında kente katmış olduğu değere bakarım. Bu manada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek, kentsel hizmetler olsun, sosyal kültürel hizmetler olsun, altyapı olsun, üst yapı olsun, bunlar da çok büyük hizmetlerde bulunmuş olup bu yapmış olduğu hizmetlerle de Ankaralı'yı memnun etmiştir. Şimdi burada 20 yıllık Büyükşehir Belediye Başkanlığı olan bir belediye başkanı var. Tecrübe manasında kendisinin bence donanımı, yapmış olduğu hizmetler ve buradaki yapmış olduğu hizmetlerini daha ileriye götürebilecek ufku olan bir belediye başkanı. Yani yapmış olduğu hizmetler önünde, geliştirdiği nokta önünde daha ileriye, daha yukarıya taşıyabilecek şeyi yaptığı örneklerle beraber görüyoruz. Onun için de kendisini tercih ediyoruz.